Yana girsenize şiş. Gir gir yana gir. Ha öbür adam çıktı.
Aha gir gir gir. Koş yana.
Diğere gir lan. Lan girsenize yana girin lan. Aha girdiler. Mi?
Yok ya yok. Evet, alıştım. İzle abi.
Girmedi daha.
Ver. Come on. Give me that.
Hadi gönderdim.
A maç başladı.
Göndermiştim ama da. Hadi. cNed'le ilk maçımız.
Let's go. Adamın dribble'i benimkinden kötü bu arada.
Adam WWE şampiyonu <laughs> karşımızda, kemer maçına çıkıyoruz. Kazanan kemer alır hocam.
Ben de sosisi vereceğim adama abi.
Aynen, sen eğer onlar kaybederse ya onlar kazanırsa biz de sosis veriyoruz. Adamlarda perkler falan da var bir de ha, dur bakalım.
Ah, bir dakika. Şöyle bir kollarımı sıvazlayayım.
70 overall lan benim adam 70 overall. Tamam ben bunu şey yaparım. Şimdi geçerim bunu.
Yok abi 21 sayı benim atmam lazım. Dribble God.
Ha öyleli diyorsun.
O öyleli. Yoksa
Tamam öyleliyse okey hadi.
Uhdiemella.
Oha. Of.
Goody.
Bende bu, bende bu, bende bu. Aldım.
Let's go.
Sen neyim Cino? Aha.
Abi. Bir tık kötü.
Tamam benim hatam. Tamam benim hatam.
Evet.
Bu benim hatam. Ah kolum. Aha lan aa içinden geçti lan.
A nasıl alamadım onu ya?
Güzel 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 güzel. Güzel. Tamam bu bende. O öldüm.
A Muratcan. <laughs>
Bir karaya bastım sadece. Tek bir karaya bastım ha. Dur bakalım. Olur. Topu almamıza bakar. Bir topu alalım.
Pardon bu my bad, my bad.
Ya sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
21-0 olandı o.
<laughs> Yo ya hiç kötüyü çağırma, iyiyiz şu an. Sadece savunma yapmamız lazım. Bir savunmaya maç bizde. Bence bunun şutu yok ya Cino.
Allah.
Yani onun var da, kısanın var da.
Ah.
Kaçırdı bak gördün mü? Allah'ın sopası yok.
Diyemiyorum.
Bizde.
Let's go, let's go.
Dedim ama ben.
İzle şimdi başlıyorum.
Aha harbiden Alper iyi hatırlattın. Savur lan Cino. Yanıma gelecek ha. Çağırmasın. Sen neyim?
Abi bir dakika, pardon. Bir daha.
<laughs> Tamam al.
Yanlış.
Tamam. Ben perde yapmamı ister misin yoksa öyle mi oynayacaksın?
Aha.
Ne yapacaksın? Onu bilemedim. Tamam. Ben kardeşime şöyle vereyim o zaman önden.
Tamam.
İstersen. Tamam.
Şey perde yap ya, perde yap.
Ha tamam yapayım perde. Okey.
Daha ISO oynayacak kadar büyümedim.
<laughs> Oo bir anda.
Böyle bir anda.
Bir anda ne diyorsun? Tamam iyiyiz güzeliz, iyiyiz güzeliz, devam.
E tabi Alper abi French yani. Dribble got spam.
<laughs> Cino'nun ilk açtığı Batch Killer kombosmuş değil mi?
Buyum. Bir daha geldim sana.
İşte sen de boş. Bir daha gelebilirsin.
Ay, üçgenle verdim ya. Gel abi bir daha bir daha bir daha.
Ben bitiriyorum bunu.
O da olur. Let's go.
Bunu bitiriyorum. Şimdi senleyim.
Alırım.
Aldın. <laughs> Alırım dedimse alırım. Ya çok güzel perde. Ey.
Come on.
Ama Cino senin bir şut göstermen lazım ya bence.
Şut mu? Abi dur.
Geldi geldi şutun geldi. Zamanı geldi, gel gel.
O zaman köşeyim.
Köşesin. Geldim. Mükemmel. Ben de merak etme.
Evet, snipe early. NT.
Bastım parmağı. Tamam tamam sıkıntı yok. Güzeliz güzeliz, savunma devam.
Tuttum ya uzun süre sonra olur öyle. Şimdi anladım makarasını.
Tamam şimdi o el oturdu zaten. Artık kaçmaz.
Ah. Tamam.
Ah mı?
That's
<laughs> Savunma.
Ben de. Ne yapıyor lan o?
Ne yaptı lan o? Ne yapıyor oğlum bu? Değil.
Hiç sıkıntı yok, şut yok. Ben de savunmayı.
Bunun şeyde kalmadı. Şeyde bende o mümkün değil. O mümkün değil. Bu mümkün olabilir belki. Onu tutamadım.
Nasıl geçti o aradan ya?
İçimden geçti ya. İçeri dikkat. Kare.
A
<gasps> Ya Allah! What?
Nasıl alamadım onu?
Ben nasıl vuramadım ona ya?
Ben nasıl alamadım? O paslar çalınmıyor mu artık ya?
Yok çalınıyor çalınıyor da steal'ın düşük değil mi senin?
Evet, 30 olabilir, ondan olabilir.
Şu an <laughs> muhtemelen balansı olabilir hocam.
<laughs> O <chuckles> Bende hiç sıkıntı yok.
Sen de Cino. Aynen.
Sıkıntı yok, aynen.
Bu ben istediği kadar sırt dönük oynasın. Backdown Punisher'ım var. Yok öyle bir şey. Aldım.
Yok oradan. Çok güzel. Sakin abi, sakin. Sakiniz, buradayız.
Tamam biz kodumun yerinde ya
Olsun abi.
ben kendim o zaman bundan sonra kendim dışarı çıkacağım. Adama pas vereyim diyorum.
Yok yok, verme abi. Dışarı çık.
Ben aynen öyle yapacağım.
Öyle ver.
Aynen pas fake vereceğim, ondan sonra sana vereceğim.
Aynen. En temizi. Ben de hiç sıkıntı yok.
Sen de o.
Hiçbir şey yapamaz.
Slasher yansın. İstediği kadar yansın. Bende anchor var içeride. Ama çok güzel.
A! Ah!
13 saniyeler var. Hiç problem yok. Bende anchor var. İstediği kadar içeri girsin. Kaçıracak o attıklarını.
Bunun şutu var mı ya bu arada? Hiç bunu şey yapmadım ama.
Hiç görmedim ama sen yine de bir adım böyle şey yaparsın.
Ne olur ne olmaz.
Aynen. Bir adım sadece. İçeri girecek zaten o. Slasher yanıyor ya.
Sen de. Sen de. Sen de sen, hiç sıkıntı yok.
Ya bu bende.
Devam.
Bu bende. Bu bende.
Hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Çok iyi be.
Koydum ona. Cino yaz. Yaz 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 yaz. Nice oğlum. Bu adamı şut atamaz dediler, attı yine.
Çok soğukkanlısın abi.
Ah her zaman geldi.
Aha! Bir daha.
Tamam, sen neyim? Yazdın. Helal oğlum. Team take over. Let's go.
Ya abi.
Şimdi daha da vermeyiz topu. 15-12 öndeyiz Cino, hadi. Buradan bitiriyoruz. Yavaş geliyorum şey adrenalin bitmesin diye. Aman neyim. Senin şey limitlisi varsa kaldır uzaktan da oğlum. Hop mu?
Bir daha abi.
Ha, boş boş aynen.
Girdim.
Güzel. Güzel güzel.
A!
Gayet güzel.
Dunk'ım 30 bu arada.
<laughs> Harbi mi?
Onu da <chuckles> Evet.
<laughs> Yavaş yavaş geliyorum.
30 değil 50 falan belki.
Bekle önüne geleyim. Hoppala.
Geldim.
Aman.
Bendesin.
Sendeyim. Yaptım perdeyi. Kullan perde istiyorsan. İçeri. Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ne diyorsun ya? Gönderirim ben o zaman bunu ya ben.
Seviyoruz bu hayat ya.
Seviyoruz. Güzeliz. Şu an güzeliz. Geliyorum.
Verdim.
Onu bekledim zaten. Perdeyi aldım. Zort.
Zort oldum. Bir tık abarttım. Olur öyle.
Düşürecek o. Tamam güzel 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 güzel.
Tamam.
Gayet iyi gayet iyi.
Hiç sıkıntı yok. Onun şutu yok. O ne yapıyor?
İçeri istediği kadar içeri gelsin. 1v1 istiyor. Cino 1v1 istiyor. Oh.
Attı lan herif.
Savunma bu sene biraz daha mı zor ya?
Tabi.
Öyle bir şey var mı? Var değil mi?
Tabi. İçeride daha zor ya.
Bunun şutu yok zaten abi ya. İçeride aynen.
Şu an o kadar <laughs> Şu an o kadar şey yaptıktan sonra mümkün değil zaten.
Ne yapıyor? Post istiyor amına koyayım. Sanki NBA oynuyoruz.
He, zıplamadım bile, fark ettin mi?
Let's go. Abi abi. Bir dakika.
Cino.
Şimdi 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 şimdi.
Şimdi sendeyim. Şimdi sen de bendesin.
Şimdi bir daha.
Aa, ben de... Oo! Soğukkanlısın Cino, aynen. Eline sağlık. Ha, bunlar şimdi bize ekmek mesela, anladın mı? Hani iki kısa gelmişler. Yürek yemişler.
Tak tak.
Vaa, arkaya markayı çekiyor, bir şeyler yapıyor. Bizde yani. Valorant maçından çıkıp NBA'de matchup'lara gidiyor Cino. <laughs> Tamam, verdim. Oynayalım bir. İlk turu şöyle bir düzgün oynayalım.
Şutumu tehdit etmeyin abi.
Bu güzel şut bu arada ama early.
Öyle. Tehdit edebilirlermiş şutumu galiba.
Yo yo, gayet edilemez bir şutun var, merak etme. Allah.
Aa!
Aldın lan.
O, aldım. Sakin. Aha. Sendeyim.
Bendesin. Sendeyim. Yaz bunu. Aynen. Mis gibi şut. Mis gibi şut. Tertemiz abi, tertemiz. Devam. Gel bir bakalım. Tamam. Şimdi devam. Bak benim adam çok içeride savunuyor. Pop oynayabiliriz.
Hop. Bang bang.
Ben de sana şöyle göndereyim kardeşime.
Bang bang.
Bizde. Merak etme.
Oha, direkt team takeover oldu bu arada.
Evet, ben de öyle bir... Ne yapıyorsun lan sen? Dur bekle, geleceğim.
Ben geldim. Verdim. Ama.
Ay! Poster.
Oscar.
Özledik ama hocam, bunu yapalım ya. Bir de bu yıl harbiden yani poster vurmak böyle timing isteyen bir şey, biliyor musun? Bak şutun vardı mesela daha demin.
Korkuyorum ya çekmeye.
Korkma oğlum, alırım ben reboundunu, korkma la. Sen geç. Bekle gel. Bir daha perdeli oynayalım. 8 saniyemiz var.
Şu an içeri gireceğim.
At yani şutu. Ha, yok mu şeyin?
Enerjim kalmadı, adrenalinim kalmadı. Abi. Oy!
Ne yapayım ki oğlum, süre yok ya.
Ah be. <chuckles> Evet. Ya şu adrenalin çok önemliymiş ya oyunda.
Evet, adrenalin tabii ki patlama gücün işte o senin. Hani speed boost yerine geçiyor aslında. Böyle bir şey bulmuşlar. O da menfaatimize.
O
Ben de al, yok, yok, sıkıntı yok.
Evet. Çaldın onu. Hadi.
Ben de
Nice. Sendeyim. Tamam gelmedim.
hareket edemiyorum ha, tamam. Bak gel kullan perdeyi. Yok, o biraz zor bir şut.
Ah.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok ama bastım parmağı. Let's go hadi. cNed kaç over? 85 misin şu an?
Abi 92 olabiliyorum.
90. Oo.
95. Hiçbir şey. Gel oyna lan, ne olacak? Ih. Atamaz.
Atamaz ya, onun şutu yok. Ona koydum.
Anlıyorum.
Ver lan topu. Bak.
A, bir daha atamaz. Hiç sıkıntı yok.
At lan bir daha. <laughs> Atabilecek misin lan?
Sen de abi.
Sen aynen, sen oraları al, ben içeriye alıyorum komple.
A, çaldın.
Atacak atacak, şut atacak. Bunun varmış amına koyayım.
Olgu atıyor.
Süre bitiyor ya, ne bileyim. Var mı lan şutun? Yok.
Sende mi? Ey!
Ben de. Aldım.
Ey, nice geldim.
Dışarı çıkayım da bir. Aha.
Aha koş.
O zor bir şut oldu.
Ya abi.
Eee, ne diyorsun?
Abi yani lütfen.
Güzel. Sen neyim? Aynen. Team Takeover da geldi bir de, öf. Güzel şut.
Ya duramıyorum abi. Bir durma streak'i var mı Alper Biçen?
Terse. Girdi. Nice. Bak şu an Limitless'ın silver mı senin? Bronz mu?
Evet. Silver.
Atarsın. Silver bak nereden atıyor biliyor musun? U23 logosunun arkasından bile atarsın. Bekle geliyorum. Yavaş yavaş.
Ben de içeriye alley-oop.
Var mı? Bakayım, yok.
Yokmuş.
Geldim. Bak dene istiyorsan kaldır oradan ya. Bekle adam uzağa gelsin bir. Kaldır ha. Bak girdi. Gördün mü? Atarsın oralardan, güven kendine ya.
Ha, quick stop yok.
Kaldır. Aynen. Ben de sıkıntı yok.
Amına.
Sen de.
Bir daha.
Çok Allah.
A, o kaldırmayacak.
Tamam, sıkıntı yok.
Bir daha.
Ve yine ben de
Zınk.
yaptım. Allah. Lan o da bende Cino.
Bir daha abi.
Bir daha at.
Sana 5 kastırıyorum.
Ben korladım zaten Rebound Chaser girdi. Nice. Bu gelenler tehlike ama ya Cino, haberin olsun.
Hiç sıkıntı yok abi. Gel abi. Şöyle bir tane bitireyim ya.
Sendeyim. Ha? Ama yok. O girmedi.
Amına koyayım olmamış. O kadar da değilmiş.
Ya aslında o kadar da sıkıntı yok ya.
Alışmak lazım diyorsun.
Tabi.
Girmedi. Ah. Hadi abi.
Ananın ama orospu.
Amına koydum. Atma artık fake ya.
Harbiden yani neymiş ya? <laughs> Alper, yemin ederim bir Rebound Chaser Hall of Fame korlanacak biliyor musun? %50'si bitti. Yani korlamak da zor harbiden. Al al bize ver harbiden, kaldır.
Aldık. Ver lan o.
Yok.
Bir daha, bir daha.
İçeri gir, içeri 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 içeri.
Abi ya. Şu abi alo.
Tamam at, tamam. Tamam sen üçlük atasın var, anladım.
<chuckles>
<laughs> Tamam ben de. Adam düştü, adam düştü, adam düştü. Şimdi alayım. <laughs> Güzel.
Ya.
Eline sağlık. Adam baktım yere atlıyor. Şey gibi, Behlül gibi atladı a**ına koyayım. Güzel güzel. Cino, sen eğer burada bu sahada 5 win streak yaparsak hiç yenilmeden benden chat'e Steam kodu.
Bir tane mi?
Nasıl bir tane mi?
Şimdi chat'e cüzdan kod demedim mi? Bir tane mi işte onu soruyorum.
Yani kaç tane istiyorsun?
<laughs> Ne bileyim abi. Ben chat için soruyorum.
<laughs> Ne bileyim yani şu an öyle içimden gelen bir şeydi aslında.
Tehdit ediyor. Ne demek ya bu?
Oo, ayıp ediyor, ayıp ediyor.
Ne yapıyor abi bu? Alo.
Ayıp ediyor. Verdin ama cevabını verdin. Gel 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 gel. Yavaş yürüyüşe bak. Altına s**mış gibi yürüyor. Koyayım. Geldim. Ya aldım perdeyi aynen. Bendesin. O da olur, o da olur, o da olur. Bir dahakine beni görebilirsin bak.
Tamam, tamam abi bir dahakine sendeyim.
Dur dur dur. İyice geleyim. Heh şimdi.
Geldim. Aldım abi.
Sendeyim. İkisini de perdeledim Cino.
İçeri de girebilirsin abi sanki orada girebilirsin.
Aynen aynen onu yapacağım şimdi. Bekle, early slip'im geliyor. Şimdi.
Ih.
Aynen aynen. Gayet iyi.
Orada bir alley-oop atsaydım aslında.
O da olur. O da olur.
Be.
Bitiririm. Alip atacakken sadece Alip de abi. Bana okey yani. Alip de abi de ama. Tamam mı? Tam bu yani.
Alley-oop abi de tamam.
<laughs> Aynen.
Alley-oop abi.
Aha.
A
Evet sıkıntı yok. Sektirebiliyor musun? İyisin. Güzelsin.
A ya abi çok fokuslandım sana orada ya.
Yazarsın lan. Aa. Tamam tamam sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Hala iyiyiz.
Ah!
Ha evet. Güzel.
Oy!
<laughs> Ay, Mevlana Cino.
Kesinlikle isteyerek yapılmış bir şey.
<laughs> Gel gel, harcama adrenalini.
Geliyorum. Ya ne yapıyor bu ya?
Aynen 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 aynen. Bana koyayım. <laughs> Olsun. İtlik serserilik değil mi? Yapalım oğlum bunu ya.
Aynen aynen, ne yapıyor yani ya?
Hiçbir problem yok bunun. Bunları mutlaka yapalım. Bak bir ortaya doğru gel.
Bir dakika, hop fake.
Heh, bak bir dahakine ne yapalım biliyor musun?
Tamam.
Ortaya doğru gel böyle topu çıkartırken sonra içeri gir bir an. Adam kendi adamına takılsın, anladın mı?
Bir dakika, 1v1, 1v1, 1v1.
Tamam sen 1v1'sin.
Ters şimdi.
3 saniye ama. Ha, ben onu alayım.
Salladım. Aynen, çok iyi.
Bitiriyorum. Tamam güzeliz.
Bitir bitir. Zaman kalmamış ya, zamanı görmedim.
Evet orada zaman yoktu, o yüzden hatırlattım hemen sana. O da olur da sıkıntı olmasın.
Bir 1v1 atabilirim. Bir ISO.
Tamam.
Aha. Yok, atamıyorum.
Evet. Atardım ben bunu da.
<chuckles> O!
Şöyle vuru vereyim. Şöyle vuru vereyim hocam. Şöyle vuru vereyim ben.
Hey.
Bekle bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Dur bir. Dur bir. Gelecek mi bakayım bir.
Ay.
Gelmedi lan adam. Kendi adamına takacaktık. Yapıyorduk ya onu eskiden. Hatırladın mı? Öldü bu. Öldü öldü öldü. Of of güzel şut. Ama bende.
<chuckles>
Nasıl? <laughs> Güzeliz güzeliz.
Nice.
Yandım ben bir de.
<unintelligible>
Çok güzel oldu. 21-0 yaparsak Alper de 10 kişiye abonelik hediye ediyormuş zaten.
Öyle mi?
Evet evet.
Bir daha.
Sendeyim sendeyim Cino. Yok olmadı.
1v1.
Sendeyiz. Adam dondu lan, gördüm adamı, girmedi. Faul yaptım.
Ah, ah be.
Adam dondu, adamı böyle gözüm takıldı. Böyle bir afalladı adam pas gelince. Savunma savunma hadi.
Geldim geldim. Atamaz.
Oo. Öyle bir şey yok. Var.
Ah.
Ulan oğlum uçtum. Oğlum beni blow by'layacak mı böyle sen?
Aha.
Gerçekten bir de ben yanıyorken ançorum da var bir de ayıptır söylemesi. Öldü screen'de.
Ben de ah.
Ben de ben de.
İçeri gireceksin sandım. Aha bir daha.
Sen de bir daha. Bir daha bana. Aa. Amına söylesene oğlum abi alıyıp hani abi alıyıp.
<chuckles> Pardon, unuttum. Orada Allah girdi.
<laughs>
Girmedi.
Sen de sen de sen de gayet iyi gayet.
<chuckles> Girmez, atamaz.
Ben de bu ben de bu. Şutu yok bunun şutu yok belli bak korkuyor korkuyor korkuyor.
Çıktım çıktım bundayım.
Sen de sen de 10 saniye var. Var mı lan şutun? <laughs> Yok galiba. İçeri geliyor.
Hiçbir şey olmaz. Sola gidecek. Sen de abi.
Yok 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 aldım.
İçeri.
Yaz. Girmedi. Ben de yine bitiriyorum Cino.
Ah. Bitir bitir.
Aynen güzel.
Gel abi sola.
E tabi.
Sağa.
Şimdi bir daha pop. Girmedi. Sana düştü.
Ah.
Ah lan.
Alamadım.
Tamam tamam ben de ben de ben de ben de. Sadece bu adamı tutsak yeter şu anda. Bak bunun şutu yok. Uzun şutu yok. Aldım.
Oy. Ah, Kawhi Leonard.
Alan kontrolü hocam.
Kawhi Leonard. Ah.
Tabi tabi savunma.
Hop. Sendeyim abi.
Ben de sen.
Sendeyim. Bir daha.
Ben de şimdi bir daha sendeyim. Yok olmadı.
Şimdi içerideyim.
Şimdi içer.
Bitirdim.
Aynen güzel. Güzel.
Şimdi bir içeri kaçtım mı ya bakayım?
Bekle bir bana bak, bana doğru gel. Bana doğru gel. Gel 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 gel. Gel adam da olur. Bana koydu. <laughs> Ey!
Bir dakika, bir dakika.
Tamam sen mi oynuyorsun?
1v1.
Tamam 1v1 1v1.
Ey.
Adam aptal oldu hocam. Aptal oldu hocam. Cino'yla win streak zamanı mı? Ne diyorsun? Bu kaçıncı win'di bizim? 3 müydü?
Üçüncü winimizde şimdi 4 olacak <chuckles> diyorum değil mi?
Hadi bakalım.
Ne yazaydım bir yere be abi. <laughs> Hani
Cennet direkt şeyde thumbnail'da, anladın mı?
Ha, hop.
Sen neyim?
Bir dakika sakiniz. Çok tryhard geldi gözüme çocuk.
Ya iyiler iyiler. Onlar kötü oynamıyorlar harbiden. Güzel. Güzel deneme. Güzel deneme.
Midrange'leri yaparız abi bilirsin. Midrange.
Aynen. Aynen. Bu kadar ya. Kaldır sen. Fake pass yuvarlakla üçgeni aynı anda basıyorum. O şekilde verebilirsiniz siz de. Yo yo Cino gel gel.
Olmadı olmadı.
Şu an adrenalinden bir tane gitti ama senin muhtemelen.
Evet. 1v1 1v1'im.
Tamam, 1 ve 1'sin. Ben de.
Sen de.
Bitirdim.
Çok iyi.
Güzel. İyiyiz.
Yarım seksileşmeye başladı.
Evet ısınıyorsun bak, eller ısınıyor şakasız. Bekle bir, hemen verme. Adamı takacağım. Ya olmadı olmadı, gel.
Yapabileceğim mi abi? Yok. Alırım. Aha.
<laughs>
Oy!
Güzel. İyi oyun. İyi oyun. Güzel oyun.
Lan sevdim her dribble'ı. Geçen sene göre biraz daha kolay.
<laughs>
Yok mu? Yok.
Biraz zor gibiydi sanki.
Play.
<laughs>
Zınk. Yok yok. Deadline. Aha. Aha man.
Ayzo Ayzo. Varmıştı yok. Atmadıysa bilirsin. Allah Cino.
Abi. Lan atayım mı atamayayım mı kararsız kaldım.
Lan ya ne yapacağını hiç anlamıyorum. Dur geliyorum, bekle.
Ben bile bilmiyorum abi. Sen nasıl bileceksin?
<laughs> Bulduğumuz sayıya bak. Güzel güzel. Hiç problem yok. Gayet iyiyiz. Bekle.
Gel abi.
Geldim. Aynen. Uf, yapıştı perdeye. Şimdi pop. O da olur. Oy.
Ah ya.
Ben de hiç dert etme.
Helal be abi.
Hiç dert etme. Sen bunu at.
Eski rebound'dan kimler kaldı be?
Değil mi? Tabii tabii. Big man koyayım. <laughs> Sen bunları at yeter ki, hiç problem yok. Ben alırım onları. Sen o doğru şutu at yeter benim için, anladın mı? Şimdi pop. Allah. Olsun.
Abi nasıl girmiyor ya?
Tamam tamam olsun.
Atamaz atamaz.
Girdi girdi.
Rebound'um.
Girdi bu, girdi. Let's go let's go. Savunma zamanı şimdi. İçeri dikkat. Sen de sen de sen de sen de.
Bunlar eskiden çalınıyordu ya.
Şutu var mı? Yok.
Yok yok girmedi.
Ben de.
Sıkıntı yok. Batma abi. Atma geleyim dışarıya.
Aynen hemen atmayacağım.
Yap fast break'ini aynen geldim. Buyur.
Sendeyiz. Güzel şut.
Ya oğlum bak yapmayın böyle şeyler.
Gayet iyi şut.
Yapmayın ya.
Gayet iyi şut. Geliyorum. Bekle, içeri gireceğim Cino. Şimdi.
Oy.
<laughs> Balık sarılık oğlum. Balık sarılık. Geliyorum bir daha. Bunu bir daha yemeyecek. Aynen. Şimdi verebilirsin. Aynen öyle.
What?
İçeri girmek pek doğru bir fikir değil. O iyi bir fikir ama. Aynen öyle, ben de.
Ah.
Sen yeter ki bunları at bak diyorum ya. Sen bunları at, ben atarım, devamı bende. Güven sen bana.
Seviyor ya. JedduNex tarzı rebound.
Tabi tabi. Bizde yani çekeriz mıknatıs şekli. Gel soğukkanlı, hadi Cino. Özgüvenle. Bak bir şey diyeceğim.
Gel.
Bekle. Pik koyayım, içeri gir. Pik alaydın lan bir.
Oy!
O zaman böyle bitiririz.
Let's go. Nice abi, nice nice nice.
Let's go GG's. Eline sağlık. 4 win streak. 5 geliyor. 5 de gelirse chat'e benden direkt 100 lira Steam. Aha! Cino'ya bir şeyler oluyor. Çantayı gösterdi.
Bak arkamı gösteriyor. Trade yazıyor arkamda.
<laughs> Cinet yazıyor harbiden, formayı gösteriyor.
Forma.
<laughs> Aha Cino!
Ben de.
Zamanı geldi, gel. Cinet'le beraber win streak için dağdayız ve 4 win streak'teyiz. Bu maçı yenersek artık 5 win streak ve verdiğim sözde tutuyorum hocam.
Ne sözü verdin?
Yaparsak 100 lira Steam Wallet, senden de 500 lira dedi.
Ne olacak?
Cinet öyle dedi.
Senden dedi ya, o sana demiştir hani. You, from you.
Sana da diyor. You, Alper Biçen you olarak dedi ona.
From you, you, you.
Bana demiştir abi.
E, he Allah bak, seni banlatayım mı bir cümleyle?
<laughs>
He Allah.
Hey hey hey!
Hayır hayır hayır.
Aman.
O zaman benim 500 lirama göz yapmayın artık.
<laughs>
500 lira sen verdiriyorum.
Geliyorum geliyorum şimdi.
Steve Francis, Paul George abi değil mi? En iyisi.
Paul George'u kullanamıyorum ben ya. Ben Trae Young ve John Wall kullanıyorum.
Hey!
Bir tık geç oldu, sorry.
Yo yo. Ben bitiririm bitiririm, sıkıntı yok.
Nice.
Ama Steve Francis tam şey Cino. NBA 2K20'de böyle Iverson size'ını kullanmayı bilmeden sağ sol yapardık ya. O tam o yani böyle onun gibi sağ sol.
Benimki içeride atıyor Cino.
Tamam abi, geliyorum. Oy.
Atarım ben de. At onunu. Atıp arkama yaslandıydım ha.
Adam 69-1. Beni delmesin bu adam.
69-1 derken?
Yani 691.
Ona ben geçebilirim istiyorsan. Zaten garip bir eşleşme olmuş.
Bakalım ben bir deneyeyim biraz.
Tamam.
Ya burada sanırım R2 ile savunmamak lazım, L2 ile ya. Ben anlamadım. Yetişemiyorum adama.
Girmedi girmedi Cino.
L2'den uzak tut, L2'den.
Aynen L2'ye çok basmayacaksın ya.
Nasıl, ben hep basıyorum.
Gel abi.
Hayır ya, 2K22 ile 23 farklı o konuda ya. Güzel.
He.
Bak bir de aynı şeyi yaptığında dışarıda ben boşum.
Bilirsin zor deniz biz.
Şimdi. Aynen. Aynen öyle.
Respect çek Alper abi.
Tertemiz. Geliyorum. Hop. Faul.
Enti enti.
Bu arada bu YouTube'a da gider bunlar. Onun için şunu da söyleyelim. Jump shot'ımı da soran arkadaşlarımız var. Şimdi chatte de görünce aklıma geldi. Rudy Gay kullanıyorum. Base'im Kuzma. Çok güzel şut lan Cino. Olsun olsun. Sen de yine.
Çok late ya.
Yaz onu. Aynen. Affetme. Mis. Base'imiz Kyle Kuzma.
Mis mis.
Rudy Gay, Rudy Gay full speed kullanıyorum arkadaşlar. Bir jump shot'ım da bu. BS Cinet mi? Der. Gönder.
Yok artık. Hadi lan.
Neyi cNed mi?
BS.
Brother Squad'ın
Ha, yok mu?
Brother Squad.
Brotherhood Squad oğlum.
Valorant takımını kuruyoruz.
Ay bir şey söyleyeceğim. cNed zaten
Ben Brother Squad'ın ilk üyelerinden. <chuckles>
Tabi tabi.
evet zaten BS'nin ilklerinden yani zaten cNed.
Doğru. İyi dedi.
Şeyden yani yarınsızlardan geliyor cNed, öyle söyleyeyim.
Harbiden öyle.
AÖH'ten.
Bu doğru lan bu arada. Harbiden öyle ha.
A, evet.
AÖ tayfa zaten tam şeydi yani.
AÖH neydi? Var ya dünyanın en iyi hareketi AÖH silmem oldu benim.
Cinayet.
No cap.
<laughs>
Ayo. Güzel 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 güzel. 16-2 lan Cino, iyi oynuyoruz ya biz şaka maka.
Şöyle bir perde.
Bu 2v2'de de kanka çok böyle köpekler yok gibi lan bu yıl.
Var mı, istiyor musun Ferdi?
X ve C, G, X Code falan yok gibi yani, değil mi?
Kanka biz bir girdik, bir sefer Cino girmedi.
O ne abi? <laughs> Oğlum girdim sandım biliyor musun?
<laughs> Şimdi Spike girdi. <laughs> Ben de girecek zannettim de.
Önümü gitti ki.
Kanka bir sefer biz girdik ateşe. Bir sefer o hataya düştük gaflete. Ayı torlar geldi direkt karşıya. Ay.
Sahadalar mıydı? Pull-up'ladılar mı?
Flapladılar.
Allah Allah.
Köpeklik o işte. Of of. Perdeyi de güzel kullandık. Sayıyı da buluyoruz.
Back şey yapmak, behind the back artı sağ sol tam ya. Tam benlik.
Tam 2K20 Cino işte bak.
Aynen, aynen.
<laughs> Allah Cino.
Casual dribble yani Allah. Casual dribble böyle kasmaya gerek yok.
Çıkıyorum dışarıya.
Speed boost'muş, oymuş, buymuş. Şöyle bir hop bir tane daha. Abi perde.
İçeri girdim ama.
Ben bunu dolaştırdım bir.
Sen bir gezdir onu ya olmadı. <laughs> Dur geliyorum ben.
Gezdireyim. Patlayıcı gücüm yok abi.
Zort.
Zor.
Evet sıkıntı yok, sıkıntı yok. İçeri gelsin ben de. Hop çift el.
Oy.
Lan onun çift el vurup böyle havada aldığımı düşünsene be.
Bir gel abi, bir gel, bir gel. Şunu bir maymun, maymun, maymun.
Tamam geliyorum geliyorum maymun, tamam geldim.
1, 1, 2, 3, hop.
Maymun yapıyoruz onu. Oo bayağı oldu o.
Bir tane daha, hop.
Bir tane daha oldu.
Hop bir tane daha. Hop.
İçeri sen girdin tamam.
Hop şimdi dışarı çıktım. Hop bir daha pas.
Şimdi bir daha dışarı çıktım. O zaman yazdım bunu Cino. Yazamadım Cino.
Abi hiç yakışmadı.
Vallahi atamaz bu, atamaz.
Yakışmadı JedduNex. Oy.
Hıyyo! Buraya giremezsin. Ama maç da bekliyor. Bunu bitirelim. Sıradan direkt sert diğer maça geçelim. Sertinden. 5 mistrimizi yaptık zaten. 6'da 6 niye olmasın yani, anladın mı? Var mı lan şutun?
Lavuk 69 120. 1969 mu acaba?
<laughs> İnşallah yaşı değildir.
Ya.
Aa lan 3 saniye vardı be.
My bad. My bad. My bad. Çok geç, çok şey yanlış zamanda bastım kare.
<laughs> İçeri girecek. Aa lan aldım zannettim ha.
O ne?
Şakasız aldım zannettim.
İkisi de şut yok galiba bunların ya.
Yani 3 saniye kaldı. Ben yine de tehdit etmeyeyim. Sen dışarıya çık.
Hiçbir şey olmaz, hiçbir şey olmaz.
Aldım. Şöyle bir dışarı faul yaptı.
Bir üçlükle bitirelim o zaman ya. İkisi de şut yok abi.
Faul yaptı.
İşte baksana full slasher.
Evet full içeri oynuyorlar ya. Belli şutlarına güvenmiyorlar. Bizim popumuz boş veyahut da her şey boş ama sen bitirmeni istiyorum. 5 win streak senden gelsin, anladın mı? Hani son şut senden çıksın.
Ya götümden vuruyor.
Ya bak kaşınıyor ama Cino ya. Yapmayayım yapmayayım diyorum da yavrum yani.
Gel abi, gel abi.
10 mu?
A
Bende var bir şey ya ama fark ettin mi? Aa!
Slasher ya. Ah! Hiçbir şey olmaz.
Çocuğu tekme buldum lan!
Nasıl korudum seni ama Cino? Yazarsın. Aynen öyle, girmedi bende. Cino yakalasana, yakala Cino. Aldın lan, aldın, helal olsun lan sana. <laughs>
Böyle bir popla yok olmadı.
Şöyle bir tri vereyim ben ya. Sırada diğer maç var. Ona bir geçelim, ona geçelim.
Bekletmeyelim.
<clears throat> Güzeliz güzeliz. 5 game streak bitti. Sözümle duracağım. 100 lira Steam Wallet vereceğim.